Herkese merhabalar arkadaşlar. Sadece pragmatik oyunları oynayarak kasamı yüz K yapıyorum. Deneme on beşe hoş geldiniz. Bonanza binden devam edeceğim. bir K'lık free spinimi satın aldım ve oyuna giriyorum arkadaşlar. Oh, yine yoruldum. Bir süre Sweet Bonanza'da devam etmeye karar verdim. Bir şey alana kadar arkasından gideceğim. Sürekli oyun değiştirince fark ettim ki hiçbir şey kazanamıyoruz. Şimdi taktik değiştiriyorum. Şimdi sadece birkaç oyun Sweet Bonanza deneyeceğim ya da sıkılana kadar Sweet Bonanza deneyeceğim. altı free spinimiz kaldı.
Nice.
Güzel gidiyor bu arada. Bu oyun bize istediğimizi verdi arkadaşlar galiba. Evet, istediğimizi dediğimde neyle girersek onunla çıkmayı umut ediyoruz artık. Karpuzlar gider mi? Gitti. Şeker. Keşke üzümler de gitseydi. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. İstediğimiz bu. Evet, istediğimiz tam da buydu arkadaşlar. Kasamızı en azından başlangıç seviyesine biraz da olsa çekmiş bulunmaktayız herhalde. Kaç para kazandık? bin iki yüz T L. Son spin. Son spin. Yine kasamıza ulaşamadık ama en azından yaklaştık kasamıza. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.